Evet sevgili takipçiler, 22.07.2022 gün sonu analizine hoş geldiniz. <coughs> Dün de söylediğim gibi endeks yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Şöyle 5 dakikalık grafiğe baktığımızda <coughs> 2542'yi geçemedi. 2 kere test etti, hatta 3 kere test etti. Geçemediği için akşam üzeri sert bir satış geldi. 2499'a değdirip tekrar yukarı aldılar. Bir haber akışı falan da olmadı o anda. Yukarı 2542'yi geçemeyince aşağıya vermiş oldular. 5 dakikalık grafikte görünüm bu şekilde arkadaşlar. 5 dakikalık grafikte görünüm bu şekilde arkadaşlar. Bir saatliğe bakalım. Evet. Saatlikte de yine sert bir satış sonrasında, pardon 20 dakikalıkta filama boyu kadar gitmesi beklenebilir. Çalıştırırlarsa filamayı, şu anda bir fake atmazlarsa aslında burada şöyle bir yükselen oldu. İkinci bir yükselen oldu arkadaşlar. Şöyle bir yükselen oldu. Bu şekilde hareket edilebilir. Saatlik grafiğe bakacak olursak arkadaşlar, saatlik grafiğimiz nerede? Saatlik grafiğimiz evet 2496 gözüküyor saatlikte. Tekrar şu oluşturmuş olduğu kanalın üstüne girdi tekrar. Üstü kırmıştı. Burada bir tatsız bir uyumsuzluk var ama bunu bu şekilde bertaraf edeceklerini düşünüyorum. İşlem özeti durumu bu şekilde arkadaşlar. BOFA alıcılığı, iş yatırım alıcılığı ve küçük yatırım tarafında alıcı kısım az, kurumlar tarafından alınıyor. Küçük yatırımcı tarafından satılıyor. Gün sonu işlem özeti bu şekilde arkadaşlar. Benim gün içi dikkatimi çeken hisseler vardı. Akçansa dediğim gibi şu tarihte 18.07'de bir hareketini yapmıştı. Hacimli olarak tekrar geri geldi. Sonra şurayı 21.69'u tutundu, destek yaptı ve bugün bir hareket daha yaptı. Birkaç gün sonra, 3-4 gün sonra. Dün de bundan bahsetmiştim.
Bankof burada alıcılı. AKD'si çok iyi değil. İyi sayılmaz. Migros, dün de söylemiştim Migros'u. Tarihi zirvesini geçti. Şuradaki tarihi zirvesini geçti. Kanal hedefi 57.25. Bunda da bugün %4'lük bir marj verdi. AKD'si de çok böyle iç açıcı değil. Alarko konuşmuş, bunu çizmiştim. Zirvesini geçti. Ama zirvesinin üstünde, yani tarihi zirvesinin üzerinde kapatamamış. Geçti ama kapatamamış. <clears throat> Bu son satışlarda bu tahtalar etkilendi. Endeksin satışında. Tekrar da yukarı almadılar. Tekfen'de aynı şekilde flama formasyonu devam ediyor. Şu anda durum bu şekilde. AKD'sine bakalım. İyi. Kötü de değil. Çok da iyi değil AKD'si. Pastası. Şu anda hedef şu durumda gözüküyor. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Ereğli'yi takip ediyoruz. Dünkü şeyde neymiş? 28.08. Bunu kaç gündür söylüyorum. 28.08'in üzerine kapanış yapması gerekiyor. Oraya destek tutundu ve devam ediyor. Sabancı Holding, evet sabah söylemiştik 19.40'ın üstünde flamayı çalıştırmadılar. Dün kırmışlardı, bugün yukarı aldılar. Toaso yine aynı şekilde 64.29'un üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir şeklinde konuşmuştuk. AKD'si çok iç açıcı değil ama Bankof burada baskın alıcı durumda. Turkcell'de kanal hedefinden aşağıya geldi. 18.01 ile 17.69 arasında gidip geliyor. Bugün için yaptığı hareket, iki gündür yaptığı hareket bu. Oyak Yatırım burada çok satış yapmış. Karşılayan da böyle sanki sarmal olmuş gibi bir durum var. Pazartesi günü bunu izleyeceğiz. TTKOM düşeni kırdı. Buradan tepki de aldı. Şu uyuşmazlığı yapmasa olmayacak yani. Gerçi trend dibinde ama şurada da güzel bir trend verdi. Minör bir trend verdi buradan TTKOM. Şöyle minör bir trend verdi.
Trendin üzerinde kapatmış. AKD'sine bakalım. Dengeli. İyi de değil, kötü de değil. Emlak konut takip ettiğim seviyeler bu şekilde. Şu kanalı geçemiyor. Yani oraya geçmek için uğraşıyor. Hacimde artışı var. Oraya geçerse bir kanal katlama işlemi yapabilir arkadaşlar. AKD'sine bakalım. AKD'si iyi. Bankof burada alıcılıymış. Ak Yatırım satıcılıymış. Evet arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi Twitter, Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi hafta sonları, esenliklerle kalın.